Ya dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mick, buna hiç gerek yoktu. Ben...
Hey, şuna bak, gördün mü? Bu dünyada sahip olduğum en güzel şey. Bana Rocky Marciano verdi. Nedir biliyor musun? Bu bir klips. Ha? Şimdi sana veriyorum ve omuzlarında bir melek gibi bekleyecek, tamam mı Rocky? <laughs> Eğer yaralanırsan ve inişe geçtiğini hissedersen bu melek kulağına şunları fısıldayacak. Hadi kalk lanet olası! Çünkü Mickey seni seviyor diyecek, tamam mı?
Teşekkür ederim Mick.
Tamamdır.
Seni seviyorum.
Tanrım, peşinden git evlat. Peşinden git.
Teşekkür ederim. Melek sendin.